Apartmanda ne olacak ki?
Anne sen bir yazsana, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar hadi gelin biz de bu emojiyi koyalım. Hasan yine. Hasan apartmanda yapmamız gerekiyor.
Bir fikrim var arkadaşlar.
Ne yapacağız? Yeni mi server değiştireceğiz?
Hayır, benim bir fikrim var.
Ya kasayı yasayacak kırsak gitmez bunlar yabancı. Aa. İyi de ev bu olmaması lazım. Hadi gel kasayı soyalım biz de. Evi kaldır. Dodol. Zaten yapmayalım dedim ama bir anda kapısı açık yapmayalım. Zaten bunlar yabancılar, çıkmazlar. Umarım çıkar valla. Koy. O zaman parayı da sen soy bari. Ha, teşekkür ederim. Koş kaç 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 kaç.
Çocuk geldi benim anlıyor.
Kaç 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 kaç.
Çocuk geldi benim anlıyor. Bulmuş Ayşin.
Aa, aa, ışınlan ışınlan ışınlan.
Güvenlik beni bulmuş.
Oh tamam. Tamam hemen altıya ışınlanayım ben tekrardan. Çık. Ya lütfen evi sil abicim, sil.
Ayşin ben yirmi dokuza ışınlandım sizi.
Diğer ada ise ne olduğunu bilmiyoruz. Her neyse biz tek başımıza çok iyi bir grubuz değil mi Ayşen?
Hı.
Çak bakalım. Çok. Neden çakmadın? Ayşen üzgün. Arkadaşlar bir daha bize yüzü. Böyle bir Ayşen. Bu hayatta oda arkadaşı adında bir isteğimiz var.
Ya bunu yapma ya. Rahatsız ediyorsun.
Hadi. Oda arkadaşı yaptın mı?
Yaptım.
Tamamdır, teşekkür ederim. Varmış. Ha, ne ara böyle bir araba geldi?
Evet ben.
Yeni güncellemedeki araba bu değil.
Ben gelmiştim.
Evet, çünkü bu güncellemedeki araba... He, bir, arabalar birbirine benzedikleri için ben karıştırıyorum, bu değil.
Çukur çukur çukur.
Şimdi okul otobüsünü çıkaracaksın. Yeni güncellememizdeki araba. Aha, arkadaşlar biliyor musunuz? Benim kızım çok iyi piyano çalar. Full. Mükemmel. Tek kelimeye tatlı otobüs. Ben benim arabamı biliyorum lan. Kim benim arabamı?
Sesim gitti.
Evet arkadaşlar bununla acayip R P'ler yapılır ya.
Anne iki katlı otobüs buldum anne. Tamam kızım bin. Ama anne bunun parası çok. O zaman bilme. Bileyim bileyim bilme. Bileyim bilme.
Pembe gitar istiyorum ben. Şimdi bir şey mi çektik?
Aa, ne oluyor?
Şimdi Merve.
Ne oldu Merve? Kanka neredesin? Geliyorum.
Merve. Düşüyor.
Abla! Hayır.
Dur dur.
Ne yapacağız? Çok Ersen yapıştırdım.
Bilmiyorum. <laughs> Bırakma.
Uyamış. Ama pasta tabağı. <laughs> Beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın.